Arkadaşlar videomuza geçmeden önce alt taraftan kanalımıza abone olursan ve bu videoya alt taraftan bir kez like atarsan çok sevinirim. Biliyorsunuz ki sıfırdan başladık. Tam sıfırdan başladık demesek de yani gibi gibi başladık. O yüzden arkadaşlar emeğimizin karşılığı olarak alt taraftan sadece bir abone ola tıkla ve videoyu sonundan başına kadar izle. Baştan sona kadar veya sondan başa kadar fark etmiyor. Sizi seviyorum. Videomuza geçelim. Reis ben yanlışlıkla geldim ya buraya. Gözleri burada açtım ben, anlamadım.
Tamam, buyurun çıkabilirsiniz.
Eyvallah. Arabalarınız ne kadar bu arada? Bu kaç para?
Bu 5 milyon.
5 milyon. Bir içine bakabilir miyim?
Ben açayım kapıyı.
Tabii ki. Of, acayipmiş yemin ederim. Bakıyorum, sıkıntı yok.
İçine girmezseniz sevinirim.
Buradayım. Aa, açılıyor mu direkt? O bayağı iyiymiş bu arada. Reis kaça? Bunu bana en son kaça bırakırsın?
5.
Bu da... Oğlum nerede bunlar? Ulus Cebeci.
Abi babam.
<laughs> Ne oldu amına koyayım ya?
Abi babam.
Lan Bora! Bora gel lan buraya.
Baba.
Neredesin oğlum sen?
Ha, tamam. Tamam özür dilerim. Hastanedeydim.
Sen bu çocuğu dövmeye utanmıyor musun lan?
Bu gerizekalı çocuk, seni sikerim belanı bak ettiğin küfürün.
Sana ne lan? Çocuk benim, el benim. Ben mi lan? Ne diyorsun amına koyayım sen?
Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan? Ha?
Oğlum ayrı ayrı bir bidon da bize ayır bak, sikerim senin o ağzını ha.
Salak espriler yapmayın bak, yakalıyorum bazılarını, sikerim seni.
Sus lan.
Sus mu? Bora.
Efendim baba.
Ne dedin oğlum sen buna?
Bir şey demedim baba.
Tövbe tövbe. Sana hayırdır oğlum? Sana neyim? Çocuk benim amına koyayım.
Çocuk senin olunca dövme hakkına sahip misin lan?
Siktim yaptım. Sen mi yaptın?
Sus lan.
Sikerim oğlum senin ağzını.
Gel sik lan yiyorsa.
Oğlum bak seni burada döverim ha.
Abi tamam, abi tamam. Bir şey yapmayın.
Gel lan hadi.
Tamam.
Gel gel. Bekle burada, geliyorum bekle.
Bekliyorum lan.
Hazır.
Bora aracı çal. Senin ananı sikeyim ben. Geri zekalı.
Baba.
Adam vuracak bizi.
Baba bizi sikecek. Abi ben sana
Ha.
bir Google'a pipi diyorum. Görsellere giriyorum. Pipi de bir hareketim oluyor abi.
Ha. Nasıl bir hareket lan? İkimiz birden dalalım, dövelim. Ne diyorsun? Neyi varsa neyi yoksa alalım.
Soyabilir miyiz?
Soyarız. Çok rahat soyarız.
Tamam gelince sen ona yumruk at, ben de babama ne vuruyorsun lan diye ona vurayım.
Tamam <laughs> tamam. Senin amına koyarım. Senin amına koyarım lan!
Normal bir şey değil bu. Aleykümselam reis, hoş geldin.
Reis sen mi aradın beni?
Ben aradım.
O arada ne olacak? Senin de o beyaz saçını boşalırım, daha beyaz olur ha.
Beyefendi sakin olun ya.
Amına koyayım gelmişler burada iki kişi bana tatava yapıyorlar ya.
Baba bir şey yapma. Abi.
Ne, beni bir yere çekip vuracak mı? Senin o saçını boşalırım ha.
Gel gel.
Amcık ağzı. Siktir. Pezevenge bak.
Gel gel.
Ne geleyim oğlum, ne geleyim, ne geleyim.
Gel oğlum gel, bir şey yapmayacağım. Gel korkma, bir şey yapmayacağım.
Gel.
Gel.
Biz adam yemiyoruz.
Bora bas gidelim oğlum.
Baba
Arabayı sal.
<laughs>
kaç baba.
Arabayı sal.
Bas gidelim babam.
Arabayı sal.
Gel sikerim götüne. Amcık ağızlı.
Baba kaç.
Takım elbise.
Abi babam. Abi babam.
Lan Bora.
Olabilir, adam sinirlenmiş olabilir. Şu anda davranmıyor.
Adam sinirlen... Biz adam değil miyiz?
Benim arabamı alıp kaçıyorsunuz beyler. Bakın ben burada çok
Ben adam değil miyim kardeşim? Ben sinirlenemez miyim o zaman? Ne bu, azarlamaya mı geldiniz? Çocuk muyum ben?
Yok, biz seni
Tuğkan ismi.
Tuğkan Elraen. İsim soyisim.
Hı hı.
Çok güzel isim.
Evet, evet.